Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn, Agresif Patates Brotato'nun yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Evet kardeşlerim, progress ekranını görmektesiniz abi. Birçok başarımı elde etmeme rağmen hala elde etmemiz gereken birden fazla başarım bulunmakta ve bu bölümümüzde bir önceki bölümde çıkarmış olduğumuz One-ARMED ismindeki tek silah kullanabilen karakterin başarımını elde etmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Şimdi One-ARMED kardeşlerim, %200'lük bir atak hızına sahibiz. Bütün damage modifikasyonları %100 bir şekilde arttırılmış abi. Yani 2 damage katan bir ekipman alacaksanız eğer bu size 4 damage olarak gelecek. 10 damage'lik bir şey alacaksanız 20 damage olarak gelecek. Yani oyunda demek istiyor ki bebeğim, bu karakterle deli gibi damage kasabilirsin. Bunun haricinde de kardeşlerim bir adet silah kullanabilirsin bebeğim. Thanks. Al bebeğim bize. Şimdi farklı denemelerim oldu kardeşlerim. Birden çok abi. Genellikle SMG ile oynadım fakat çok kullanışlı bir silah değil kardeşlerim kendisi. Genelde 12. veya 13. turlarda patlıyorsunuz abi. Bunun yerine Eternal silahlardan Ghost Flint veya Ghost Axe'la başlayabiliriz. Çünkü bunlar iyi bize ekstradan damage ve attack speed katıyor kardeşlerim. Bunun haricinde bir de bunların asası bulunmakta. Onun sayesinde de HP kasabiliyoruz. Tabii onu oyun içerisinde çıkarmamız gerekiyor. Abi attack speed zaten %200'lük bir attack speed'le başlayacağımız için kardeşlerim bu karakterdeki iyi her 20 düşman öldürmede bir tane attack speed kazanırsın bebeğim. Özelliğini kullanmamıza gerek yok. Onun için kardeşlerim Ghost Axe'la başlarız. Her 20 düşman öldürdüğümüzde artı bir damage kazanırız. Bunun sayesinde abi 9. 10. turlara kadar geliriz. Demiş olduğum bize HP kazandıran silah bulursak da 9. 10. turlar gibi Ghost Axe'dan vazgeçer, asaya geçiş yaparız diye tahmin ediyorum. Tabii bunların hepsi bir varsayım kardeşlerim. Al bebeğim bizim ne olacağı olsun kardeşlerim. Ne diyorsunuz abi? Danger 1'de girelim. Ya genelde ben Danger 1'de patladım kardeşlerim. Dedim ki hani kolay olmasın abi, zora elim alışsın fakat hiçbir zaman da alışamadı. Hadi bakalım. Belki videonun şansına kardeşlerim, sizin hatırınıza oyun bu seferlik boss'u görmeme izin verebilir. Başlıyoruz abi, 1 minute kardeşlerim. Şöyle options'tan iyi bir vermiş olduğumuz hasarları. Wow. Ayrıca kardeşlerim güncelleme geldi abi. Bu güncellemede birçok şeyi değiştirmişler. Kesinlikle öyle abi. Damage display. Yes bebeğim. Vermiş olduğumuz hasarları görebilelim kardeşlerim. Şimdi harvesting, harvesting, harvesting olabilir. Bakın basabiliriz damage. Nah, range, melee damage. Bir tık rule'layalım. Hiçbir rejenerasyon. Nah. Şans. Şans güzeldir. Abi çok güzel. Axe'ımızı direkt ikinci seviyeye çıkardık. Ghost Flint. Nah bebeğim, thanks. %10 şans. Thanks bebeğim. Bebeğim artık hani elde tutulur bir şey mi versin oğlum lan, bütün param yalan oldu. Nah. Thanks. Abi şununla devam ediyoruz. Neyse bir sonraki bölümde kardeşlerim, bölüm değil abi. Bir sonraki turun alışverişinde luck'a yatırım yapacağım. Kesinlikle öyle. Şans önemli. Şans da bizim oyun içerisinde kesmiş olduğumuz düşmanlardan hem sandık düşme ihtimalini arttırıyor eğer yanlış bilmiyorsam abi. Hem de mağazada daha kaliteli silahlar çıkarabilmemizi sağlıyor. Hem de oyun içerisinde düşürmüş olduğumuz sandıklardan daha kaliteli iyi ekipmanlar düşüre elde edebilmemizi sağlıyor. Damage abi 6'ya çıktı. Muazzam speed, HP. Bebeğim harvesting. Kardeşlerim harvesting'e de bir tık verelim ki artıya geçebilsin abi. Reis'im seni alıyoruz. Şöyle bir baktığımızda attack speed ve range. Abi çok güzel. Vallahi çok güzel. Bebeğim seni bir sonraki tur kesinlikle mi alıyorum? 5. Nah, daha da fazla harcama yapmak istemiyorum kardeşlerim. Elemental yeteneğimizi eksiye soktuk. Yani pek bir eksisi olmayacaktır kardeşlerim. Sonuçta kullandığımız hiçbir silah elemental iyi özellik taşımıyor. Reis'im sizler olabildiğince kesebilirsin. Abi biz bir zorlukta girdik değil mi? Haydi bakalım. Geçmiş olsun. 9. tur kardeşlerim bizim için damage basacağımız tur abi. Deli gibi düşman ve az sayıda cana sahip olan düşman gelecek. Yani şuradaki 3 dingili de kesebilseydik 12 damage muazzam. Attack speed ekleyebiliriz. Damage. Abi acaba buradan almış olduğumuz damage'lerde 2'ye katlanıyorum. Bakın onu hiç hatırlamıyorum. Bir kere deneyebiliriz. 5. Şu an 12 damage'imiz var. <laughs> Bebeğim muazzam bir şey bu. Luck, armor. Kesinlikle armor abi. Reis'im seni de alabiliriz. Şimdi ilerleyen vakitlerde kardeşlerim bunu değiştireceğim için birazcık üzülüyorum abi. Bebeğim bak vallahi karşıma çok sık bir şekilde çıkıyorsun. İnşallah değiştireceğim vakitte senden bulabilirim. Piercing damage. Nah, piercing'le bir silah da kullanmıyoruz. Şu güzel olabilir kardeşlerim. Ağaçları tek vuruşta. Yani güzel olur da 22. Zaten damage'imiz arttığı için kardeşlerim ilerleyen vakitlerde karşımıza çıkan ağaçları tek vuruşta indireceğiz. HP rejenerasyon. Alabilirim. Alabilirim kesinlikle. Hadi bakalım. Kardeşim birazcık deneysi ilerleyen bir bölüm olacak. <laughs> Haberiniz olsun abi. Hiçbir planım yok. Daha öncesinde hiçbir zaman başaramadığım için böyle kaliteli bir build oluşturamayabilirim. Fakat bana en mantıklı gelen iyi build yapmaya çalışıyorum. Abi 30. Ha, şu cibilliyetsizler var. Abi şunları... Neyse Allah'tan tek atabiliyoruz şunları ya. Anam gımı gımı olmalıyız kardeşlerim bu turda. Düşmanlar çok geliyor. Düşmanların sayısını arttırmayı hiç planlamıyorum kardeşlerim. Hatta düşürebilebilirim abi. Öyle bir özellikle karşılaşırsam eğer kesinlikle düşünüyorum. Güzel. Abi şimdiden 30'a çıkardık. Harvesting, Lifesteal. Nah bebeğim thanks. Range, Elemental. Nah. Attack Speed, Luck. Bebeğim artık işe yarar bir şey vereceksin mi? Abi attack speed'imizi yükseltebiliriz de. Şimdilik olabildiğince var ya damage'i iyi verimli kullanmak istiyorum kardeşlerim. Damage 8, 16 tane de buradan geldi. Yani HP regen alabilirim. Bir tane daha alamam. Kesinlikle alamam. Şöyle bir baktığımızda. Abi şu. Kesinlikle 20 damage de buradan gelir. Fakat eksi 6. İyi, saldırı hızımız düşmüş olur. Attack speed. Alabilirim. Yani abi şunu da alabilirim de. Alıyoruz. Anlaşıldı kardeşlerim. Muhtemelen 12. 12, 13. turlar gibi patlayacağız abi. Icık bize yol görüktü. Damage. 16 damage de buradan gelir. Aldım gitti. Vallahi aldım gitti. Seni alıyorum. Abi şunu kesinlikle almayı planlamıyorum kardeşim. Bunu alırsak abi %90 biteriz. <laughs> Lan %5 düşman. No. Yes. Kesinlikle almayacağım abi. Birazcık daha dişimi sıkacağım kardeşlerim. Baksanıza abi az önce girmiş olduğumuz riske. Adamlar azdan altlarını alıyorlardı bize. Tamam gerek yok abi. Kendimizi fazla zorlamayalım.
Bebeğim size gidiyorsunuz. Olabildiğince. Ya reflekslerim o kadar iyi değil kardeşlerim. Ya bunu fark ettim abi bu oyunda. Oğlum aralardan kımıl kımıl sokulamıyorum ki. Ya inadına gidiyorum bakın şu salak salak bir havada uçan lazer var ya. Bir gidiyorum ona çarpıyorum. Lan böyle bir şey olur mu? Abi geliyorlar. Yallah. Nah bebeğim. Aralar, yes, aralara acık girebilirim. <laughs> Lan bebeğim fazla canımı yakmayın. Lan oğlum zaten canımı yenileyemiyorum. Abi ölüyoruz. Kesinlikle mi ölüyoruz? One minute, one minute, one minute. Lan oğlum sadık dönmek. Güzel. 176. Abi çok az para kazanıyoruz. Abi muazzam. %114 damage'imiz var kardeşlerim. HP regeneration'ımız. Kesinlikle böyle abi. 2 puan ve bu da bize diyor ki 3.46 saniyede 1 HP yenilersin bebeğim. Uf. Çok kötü. <laughs> Kesinlikle çok kötü. Yes bebeğim. Yes please, seni alayım. İyi, maksimum HP değerlendirebiliriz kardeşlerim. Varsın damage'imiz birazcık daha damage demişim. HP'miz birazcık daha artmış olsun. %25 attack speed olabilir. Fakat dururken. Nah. Abi şunu var ya almak istiyorum da almayacağım. Kesinlikle mi almayacağım abi. Öyle bir aha. Reis seni var ya sonsuza kadar elimde tutabilirim. Cute Monkey. Abi bunu da alabiliriz kardeşim. Diyor ki yerden materyal topladıkça %8 şansla 1 HP kazanırsın. Yani güzel olabilir abi. HP HP'dir kardeşim, sonuçta maç boyunca durmadan yerden bir şeyler topluyoruz. Gel bakalım bu cibilliyesin lan necimiz? Abi bu aralarda gizleyip sanırsam canı az olan düşmanlara can basıyor kardeşlerim. Öyle bir çakallıklar yapıyor bu. Ya oğlum benim var ya bir an önce şu can sorunsalını çözmem gerekiyor. Neyse. Son iki turumuz kaldı kardeşim. Şu iki tur dişimizi sıkalım abi. Sonracıma HP kazanabileceğimiz silaha geçeceğiz. Aha. Nah bebeğim. Gımıl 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 gımıl. 59. Oğlum siz bir aradan çıkın. Ha? Oyuncu musunuz ya? Abi ölüyoruz. 8 canımız kaldı. <laughs> Bebeğim one minute. Ne? Kabul edemem. Kesinlikle kabul edemem. Abi çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Oo, 156. Güzel. Güzel damage'imiz oldu. Reis'im seni alabilirim. Kesinlikle. Almak istiyorum da alma. Reroll bebeğim. Belki daha kaliteli bir dodge mu? Speed mi? Abi speed'e de basabiliriz de armor. Kesinlikle armor. Şöyle bir baktığımızda %21'ine. Güzel. HP regeneration. Abi verdim gitti. Kesinlikle. Reis'im seni ben bir tur daha kilitleyeyim. Yani şunu alamayız abi. Bunu alırsak öldüğümüzün resmidir kardeşlerim. Direkt ölürüz abi. Attack speed 46. Reis'im seni aldım. Lifesteal HP. Abi aldım. Kesinlikle aldım. Reis'im siz ikiniz yine kilitlisiniz. Hadi bakalım. 45. Abi yeterince kasamadığımı düşünüyorum. Aa, çok güzel. <laughs> Bebeğim ağzını yırttım. 65 yiyince nasıl da susup kaldın diyecektim. Aa, çok güzel. Abi vallahi hemencecik yenilenmişiz. <laughs> Cibili. Abi bundan bahsediyorum işte. <laughs> Nah bebeğim. Abi aralara girmeyeceğim. Kesinlikle. Bir sonraki tur var ya çok iyi değerlendirmeliyiz. Lan cibilliyiz de bir gelsenize son neci misiniz ya?
<laughs> Na 16. Abi canım 18. Abi gelmiş, öküzleri gelmiş. Vallahi bossları gelmiş. Neyse şu ağacı bir alabilir miyim? Ne? Şu araya var ya bir giresim var. Fakat korkuyorum. Bayıltabilirler beni. Ya Allah. Abi vallahi yaptı bir şey. Na. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Vurmayın lan, vurmayın. Lan oğlum aslında bir tık daha cesur olsam kardeşlerim var ya, araya dalıp bir şeyler yapacağım da abi. Nah reisim seni alamayız. Seni de saklıyoruz abi bir sonraki tur için. Speed, range. Abi güzel olabilir mi acaba ya? Yoksa var ya silah benim değiştirme vaktim geldi mi? Harvesting. Abi şu. Kesinlikle bu. Bir sonraki turda bunu almamız gerekiyor. Kritik. İyi. Hadi bakalım. Giriyoruz. Allah'ım. Abi bu tur bizim için şey kasma. Hasar kasma turu kardeşlerim. Olabildiğince verimli değerlendirmemiz gerekiyor bu turu. 66. İyi takip edin abi. 66 vuruyoruz. <laughs> Ne bebeğim ölüyoruz. Na. Abi ready diyorum, ölmeyeceğim. Kesinlikle ölmeyeceğim. 39 mu? Lan ciğersiz oğlum, daha da uzun bir şey veremedin ya. 70 70. Abi çok, çok güzeliz. <laughs> Bebeğim 5 turdan bir sıyrılabilirsem sevinirim. Çok güzel, çok güzel abi. Abi ikisini de alamamışım lan. Oğlum nasıl becerdin onları ya? Aa ölüyorum. Aha ölüyorum. Neyse ben şunu bir alayım. Bayılacağım sanırsam. Ölüm bir şeyler hissetmeye başladım. He? Cibilliyetsizler. Oğlum ne zannettiniz lan sizlere? He? <laughs> Lan muazzam bir şey. Abi dur dur şaka yaptım. Muazzam bir şey değilim kesinlikle. Nazar değdireceğim şimdi. Hık deyip gidecek karakter. Muazzam kardeşlerim. 436 para bir. Abi 224 damage'imiz var. Range. 12. Abi son kez bunu kullanabiliriz. Yes. Dodge. Dodge. İstemiyorum. HP regen. Maksimum HP. Abi 8. 16 da buradan gelir. Şimdi abi o silahı alabiliriz kardeşlerim. 248. Yani bir şey daha düşünüyorum da abi. Acaba o silahı alırsam ölür müyüm? Yoksa erken mi biraz daha? Damage. Maksimum HP'yi yükseltebiliriz. Aldım. Vallahi aldım. Reisim sen bu turda kilitlisin ya. Gözünü sevdim. Yani bunu yapmam pek iyi değil kardeşlerim. Karşıma çıkan silahların sayısını azaltmış oluyorum. Eksi 3 mü? Nah bebeğim thanks. 15. Yani parayı bir sonraki tura da saklayabiliriz aslında. Şöyle bir devam edelim. Sanırsam bu turda kardeşlerim, yani bu şekilde devam edersem abi elimdeki bütün parayı iki tanecik yetenek için harcayacağım. Kabul etmiyorum. Bebeğim size şuradan bir indirebilirsem. Yani abi 8. Şunlara var ya öküzlere tek atmaya başladığımız zaman tamamdır abi, olmuşuzdur.
Lan oğlum köşeye sıkıştırmış da kendini, çık şuradan. Lan oğlum köşeden yine kaptı herif ya. 89. Yani güzel hasar çıkarıyoruz da. Yeterli gelmiyor abi bir türlü. Şu öküzlere tek atmak istiyorum mesela ben. Abi biz düşürdük mü şeylere? Düşman sayısını. One minute. Aynen öyle. Allah'a şükür abi ya. 276. Çok güzel abi hasarımız var. Çok güzel. Şunu var ya bir 400-500'e çıkarabilirsek muazzam olur. Abi biliyorum. <laughs> Anam lan onun bir 3-5 dakikaya bu karakterin silahı sokunacak. 5. Abi. One minute çocuklar. Sanırsam abi böyle fazla diretmeyip kardeşlerim maksimum HP'ye geçiş yapmamız gerekiyordu. Retri bebeğim. Aslan pes etmem abi. Devam. Yani bu son turumuz olsun kardeşlerim. Bu sefer 9. turdayken abi. Ghost Charm ismini unuttum. <laughs> Kesinlikle öyle abi. Asaya geçiş yapacağız. Şans, damage. Abi damage'den yani kesinlikle muazzam. Abi direkt ikinci seviye yaptık bile. Range. Na. Thanks. 17 abi şunu da alabiliriz. Şöyle bir baktığımızda 3, 3, 3, eksi 1 damage'ini götürürüm. Olabilir kardeşlerim. Hiç önemli değil abi. Zaten iyi damage'lerimiz %100 bir şekilde arttırılmış olduğu için böyle çok rahat bir şekilde geri kazanırız o kaybetmiş olduğumuz damage'i. 20. Lan oğlum ne çabuk ya? Oğlum kaç oğlum kaç. Düşman sayısını azaltmam bile işe yaramadı ya. Abi düşünsenize bir de azaltmadı mı kardeşlerim? %10 azaltmıştık ciğersizlere. Maksimum HP, maksimum HP 12 alabilirim aslında da. Reis'in bir tur bir dönüm bakalım armor. Çok güzel de. <laughs> Bebeğim ulan oğlum boşuna çevirdik o kadar şeyi. <laughs> Kesinlikle o kadar şeyi boşuna. İyi reisim seni aldım. 18 seni aldım. Değiştiremiyoruz. Hadi bakalım. Gençler ben köşeye sıkışsam da acaba bunlar üstüme mi gelse ya? Onun böyle ben sizin peşinizden koşunca garip bir şey oldu. Abi geliyor geliyor onu. No. Abi ölürüz. Rejenimiz yok. Kesinlikle. Kaybettiğimiz sağlığı yenileyemeyiz. Abi ben şuradan bir kaçabilirim. Lan oğlum adamın üstüne atladım resmen. Aha öldüm. Öldüm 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 öldüm. Oo. Arkadan kımıl kımıl süzülen lazer var ya az daha ense köküme saplanıyordu. 3 armor abi kesinlikle armorumuz. Şimdi kaç tanesini savurabiliyoruz? %25'ini geri savurabiliyoruz. Al bebeğim. 66. Al. İyi reisini de bir sonraki tur alabilirim. Şöyle bir rule'layalım kardeşlerim. Yani Piggy Bank alabiliriz. Atıyorum bu tur 100 para kazandınız ya abi. Hiçbirini harcamadınız. Bir sonraki tura %20 faizlenmiş bir şekilde size o parayı geri veriyor. Direkt 100 paranız 120 para oluyor. Yani paranızı bereketlendiriyor kardeşlerim. Güzel olabilir de. Dursun bakalım. Belki mi alabilirim? İlerleyen vakitlerde karşıma çıkarsa. 22 abi HP regen. Eksi 2 Allah esirgeye. Tam ölmelik. Vallahi ölmelik. Abi no no. Birazcık HP regen'e yatırım yapmamız gerekiyor. 40 abi güzel.
Aa, ölüyorum ölüyorum. Lan. Aa, lan bir erkeklik yapayım dedim. Araya girdim son anda bölüm alabildiğimi alayım diye. 2. Aldım bebeğim seni. Hiç merak etme. Bir, abi şunu da alabilirim. 73. Şunu alalım. Bunu alalım. Sonucuma bunu alalım abi. 21. Bip bip bip. 10 şans, 10 şans, 10 şans, 104. Hadi bakalım. Abi canımızı yükseltebilmemiz gerekiyor kardeşlerim. Bir çılgınlık yapıp var ya olabildiğince düşürdük ya. Ya asaya geçtiğimizde can bakımından hiçbir problemimiz kalmayacak kardeşlerim. Rahatlayacağız fakat asaya geçene kadar olabildiğince abi kendimize mukayyet olmamız gerekiyor. Abi siz çıkmadan ben başınızı bir ezeyim şöyle. Lan neci misiniz ya? <laughs> Allah'ım ölüyorum. 4 4 4 4. Ağaca ihtiyacım var. Abi inadına da ağaç vermez şimdi bu var ya. 15. İyi flip atarsak etrafta dönersek kımıl kımıl. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz bebeğim. 2. Ölebilirim. Öle öle. 120. Hadi bakalım kardeşlerim, tekrardan 9. tura kadar gelmeyi başardım. Abi lan bir canla başlamışım, doğru. Ruh yeteneğini almıştım kardeşlerim. Silahım yine aynı şekilde abi. Itemlarımda birazcık değişikliğe gittim ve statlarım da bu şekilde. 134 damage'liyim ve 34 canım bulunmakta. Atak speed'im de 207. Luck ve harvesting'e de ufaktan da olsa yatırım yaptım. Tamam. Bilerek hayat yeteneği aldım kardeşlerim. Çünkü can yenileme yeteneği bulunmakta. Vallahi zorluk çekmeden yenileyebileceğimi düşünüyordum da abi inşallah yenileyebiliriz. Oğlum onlarda bir de Allah esirge. <laughs> Lan çocuklar canı bir fullleyeyim de ondan sonra peşime düşeceksiniz düşersiniz. Hadi lan oğlum bak bu elden ümitliyim kardeşlerim. Bu elden ümitliyim abi. Burada baya baya bir yükselteceğiz. Bakın 105 vuruyoruz şu an. Yalnız ah şu ara sıra yemelerimi de bir kessem var ya. Muazzam olacak da. Yapamıyorum işte. Geliyor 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 geliyor. Na. Köşeye sıkışmamalıyız. Ne yaparsak yapalım abi köşeye sıkışmayalım. Tek yapacağımız şey bu. Aha ölüyoruz oğlum, dayan dayan biraz da. Ha, ölebiliyorsun en ufak şeyde. Çok güzel abi, 377 altın kaldırdık. 176 damage'imiz oldu. Explosion size. Yani abi ilerleyen vakitlerde bazuka alacak olursam kardeşlerim muhtemelen o ve ona benzer patlama gücü olan silahlara etki eden bir yetenek bu. Alalım dursun bir köşede abi, bedavadan geldi nasıl olsa. HP Regeneration alabilirim, artı 2 veriyormuş. Şu anki 10 kardeşlerim saniyede 1 HP yeniliyoruz. Maybe yes please. 78 yes. Turun sonuna kadar kardeşlerim artı 3 HP alırsın diyor. Yes. Range'ını kısarım artı 6 HP. Buna da yes. Ve artık abi şunu yükseltmenin vakti gelmedi mi? Ha gözünü sevdim 7-14. Abi artık canımı daha da fazla düşürmek istemiyorum kardeşlerim. Birazcık bana da kalsın yani. Şunu da kilitleyebiliriz. 20 HP de, damage de buradan gelecek. Lan oğlum hiç mi yok elde tutulur bir can veren bir şey? 12 range abi bunu da kesinlikle alırım. Melee. Bunu da kesinlikle alırım. Bu tur bizi birazcık zorlayabilir kardeşlerim. Yalnız 13'e kadar dayanmamız gerekiyor. 13'te var ya deli dehşet kasılacağız.
Ya bana tur bazında abi yetenek, bir can verebilen bir yetenek lazım. Çünkü yani damage'i yükseltme yapacağım diye veya baltayı çıkaracağım diye durmadan reroll yapıyorum. Elimde para kalmıyor. HP'ye verecek. Tamam abi, güzel yenileniyor canımız. Abi köşeye sıkışma, köşe. Kaç lan kaç. Göbeğe gir göbeğe. Şunu da kır, şunu da. Oha mis mis mis. Yaklaşın gençler, yaklaşın. Kulağınıza bir şey fısıldamam gerekiyor. Armor. Abi birazcık armor'a yatırım yaparsak var ya kardeşim, çok güzel olur. Bakın hızlı bir şekilde kendimizi yeniliyoruz. Fakat bu hız belli bir yere kadar geçerli abi. Aynı anda birden fazla kişi kafa atarsa bana bayılırım. Az önce olacağı gibi. Güzel. Zor çıktık abi, güzeldi. Şimdi ben melee damage'imi yükseltirsem kardeşlerim %252 de damage'im var. Melee damage'im puanını da arttırmış olur mu? Bakın aklımda çılgın sorular. Abi melee damage'im 24 ya kardeşlerim. Damage'im de %254 olduğu için diyor. Hasarın %252 daha fazla yansıtırsın düşmana. Bu da demek olur ki benim melee damage'im ne kadar yüksek olursa o seviyede %200, 250, %252'lik bir hasar artışı olacak. Güzel olabilir abi. Melee'den ilerleyebiliriz. Melee. Harvesting. Speed. Na. Thanks. Abi 20 atak speed alabilirim. Vallahi bölüm kırmızı bir şeyler gördüm mü asla dayanamıyorum ya. Al bebeğim. Hadi bakalım. İyi kardeşlerim, ben buraya ayırmıştım zaten. Şunu alıyoruz. 12 damage. Bunu da alırız. Melee damage. Bunu da alırız. HP yenilemeyi de alırız. <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun oğlum. O kadar uzun zamandır seni bekliyorum ki. İyi bebeğim, seni de yükseltebiliriz. HP. 40 harvesting veririm ama ve lakin her saniye bir hasar yersin. Yani thanks bebeğim. Aslında farmer karakterini kullanıyor olsaydım kardeşlerim güzel olabilirdi. De. Dursun abi. Şimdilik ihtiyacım yok. Kilitledim mi kilitledim bunu da. Max. Abi seni de kilitleyebilirim. Haydi bakalım. 36 canımız var kardeşlerim. Olabildiğince az hasar yememiz gerekiyor. Abi çok güzel bakın. İki vuruşta indiriyoruz kardeşlerim. Bize bu lazımdı abi. Bize bu lazımdı. <laughs> Allah'ım. Lan aklıma küçük minik toksikler geldiği zaman var ya yine her yerim bir yenilgiyle doluyor. Oğlum teker teker gelmezsek mi? Ha, şuna bir arada gelelim oğlum. Ha, toplanalım. Lan çocuk sen aradan bir çıksana tüküren şey. Neci misin ya? Yavaş yavaş yoklayacağız kardeşim. Vuracağız, geri çekeceğiz. Vuracağız. Aa, dur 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 geri çek. Oğlum geri çekilmeyi unuttum. Şu merkezi bir dağıtırsam var ya. Cibilliyesinden hepsi merkez. Oğlum bir de akıllılar ha. Baba baba merkeze salak salak gezerler. Ağzını yırtık lan. Oğlum sizi dağıtmak pahasına girerim ortaya. Allah ben bunların sayısını azaltıyorum. Bunlar yine çoğalıyor. Abi kaçıyoruz. Kaçıyoruz kaçıyoruz.
Oo, ölüyorduk az daha. Ha, %15 şansı instatik meta. Thanks bebeğim, almayalım. Armor alabilirim. Damage almayacağım abi. <laughs> Bebeğim hadi bakalım çocuk adam. Oğlum seni ilk defa mı fulluyoruz? Abi sanırsam ilk defa fulluyoruz bunu ha. <laughs> Neyse seni bir donduralım. Seni de bir donduralım. Hadi bakalım başlayalım. Yallah 324. One minute. Kardeşlerim ölmezsek bir şeyler yapabiliriz. Allah'ım inşallah ölmem. Yani canım beni korkutuyor abi. Canım çok kötü. Hem çok düşük hem de çok kötü. Ya bu vakitten sonra kardeşlerim damage'e yatırım yapmayacağım abi. Sadece cana yatırım yapacağım. Çocuk adam abi öküze tek atıyoruz. Hadi bakalım güle güle. Vah, muazzam. Abi ilk defa mı piyasa bu kadar boş kalıyor? Ne diyorsunuz? <laughs> Bebeğim bir sonraki turda var ya kardeşlerim 500'e kadar çıkaracağız damage'imizi. Kesinlikle. Tabisi bu turda ölmezsek. Abi ileriye dönük plan yapma. İleriye dönük plan yapma işte. Sonracıma patlıyorsun sevinince. Tamam. Yapmıyorum kardeşlerim. Bu turu geçelim bana yeter. Abi şuradan bir çıkalım. Kendimi köşelere falan sıkıştırmamam gerekiyor. Abi ne diyorsunuz? Bir çılgınlık çılgınlık vakti. Vur lan vur. Önüne gelene vur. Aa, çok güzel abi. 343. <laughs> Bebeğim 386 damage'imiz var. Dodge'a vermeyelim abi. Eksi 11 dodge ya. %0 şansla bebeğim dodge'larsın diyor. Maksimum %60'a kadar çıkarabiliyoruz. Yani durabilir abi. Bir tık reroll ya. Abi 16 damage maksimum HP. Kesinlikle bu abi. Bebeğim sana verdim, sana verdim. Melee damage kesinlikle sana da yatırım yaptım. Daha da fazla aksı yükseltemeyeceğimiz için kardeşlerim silahlara bakmamıza gerek yok. Artık silah konusunda kafamız rahat abi. Şu an sadece HP ve melee damage'e yatırım yapmamız gerekiyor. Ara sıra da belki armor satın alabiliriz. Yani mesela bunun gibi abi. Eksi speed diyor ama olsun. Hiç önemli değil abi şu. Kesinlikle bunu da alırım. Hitting enemy removes on their speed. Tamam, düşmanlara vurduğunuzda %10 ihtimalle vurmuş olduğunuz kişi %30'luk bir şekilde yavaşlatır. Ve olabilir. Abi bu. Enemy speed'ini arttırırım diyor. No thanks. Ben görmemiş olayım onu. Bunu da alabiliriz kardeşlerim. Ciao double. Başlıyoruz. Burası güzel wave'lerden bir tanesi. Her seferinde keşke aksı satmayıp da burada güzel güzel kasılsaydım dediğim wave'lerden biri kardeşlerim. <laughs> Lan oğlum neci misiniz ya? Bebeğim ölürsem video biter. Kesinlikle daha da fazla çekemem ben. He çocuklar bir dağılsak mı he? Cibilyesinden anneci misiniz? Abi iyiyiz. 456 vuruyoruz kardeşlerim. 458. Gün geçtikçe artıyor maşallah maşallah. Abi şunları bir alalım. <laughs> Öküzler siz de mi tekiyorsunuz bebeğim ya? Lan oğlum yazıksa. Kardeşlerim 475. Abi 500'e çıkıyor bu damage. Lan oğlum bu şekilde bir de boss'a ulaşabilirsek var ya bir rahatlarım. Abi 8 dakika.
Aha ölüyorum ölüyorum. Oh, çok güzel. 312 iyi para topladık kardeşlerim. 438 damage'imiz var. Attack speed, armor. Abi armor'a yatırım yapabiliriz kardeşlerim. Armorumuz bir tık yükselsin. 165 alırım. Maksimum HP artı 2 rejenerasyon. Onu da alırım. 97 paramız kalmaz. Varsın kalmasın abi. Önemli değil. Bir tık roll yapalım. Lifesteal HP regeneration alabilirim. 112. Bir sonraki tur alabilirim. Eğer ölmez de kardeşlerim gidebildiğimiz yere kadar gidersek abi yanlış olmayayım. Muhtemelen %600'lük bir damage'e ulaşabiliriz. Var mı belli bir sınırı? Vallahi yok. Bebeğim ne kadar yükselirsen o kadar yükseltirim ben diyor. 438. Şu an 14. turdayız kardeşlerim. Güzel. Hadi bakalım inşallah aha öldük. Bu tur geçemeyiz muhtemelen. Siz gel hele bir ya. Abi şu zibidilerin ben peşinden koşayım da. Buna ilerleyen vakitlerde başımızı ağrıtır. Yani rejenerasyonumuz da o kadar iyi değil. Benim korkum o. Abi rejenerasyonum iyi olsa korkmayacağım da işte. Lan oğlum siz yine neyden peydahlandınız lan, şunlara bir bak. Köşe kapmaca oynayacağız 30. Abi elimden geldiğince şu öküzleri patlatmamaya çalışacağım. Baksanıza şu cana bir ya. Lan oğlum dakika bir gol bir cana. <laughs> Ben bu materyali istemiyorum. Kesinlikle damage'e ihtiyacım var benim. Aha. Aha. Gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Oh, çok güzel. Vallahi çok güzel abi. Lan nasıl dayandık biz burada ya? 480. Alabilirim. Aslında alabilirim kardeşlerim. Artı 3 can verir bana. 0.74. 1 HP kazanırsın diyor. He, saniyede 1.36 HP kazanıyorum. Saniyede 1.36 abi. Biz bunu tamamlayamayız kardeşlerim. 62 birden çıkaracağız diye uğraşırsak var ya no. Attack speed alabilirim. Kesinlikle alabilirim. Fakat yani o kadar fazla param da yok ki abi cana yatırım yapayım. HP regen 65 damage 10. Seni bir alırım. Seni bir alırım. Bir tık rule'larım. Şansıma böyle güzel bir şey çıkarsa diyeceğim de ne gezen abi. Vallahi canla ilgili şunu da alırız kardeşim bir sonraki tur. Bebeğim seni de alırım kesinlikle. Yani daha da fazla alamayız. Hadi bakalım gidiyoruz. Bebeğim sizin kafanıza ben vurayım da. <laughs> Çocuk adam peşindeyim. Vallahi peşindeyim. Lan şuna bir bak ya. Ha, adam 2 dakikada. Abi üstünde durursanız yeri X'lerin kardeşim onlar oradan peydahlanamıyor. Kesinlikle. Peydahlanacakları deliği kapatmış oluyorsunuz. Oğlum bu kadar aksiyona gerek yok bebeğim. <laughs> Allah'ım şu kadar bir yere sıkıştım.
O <laughs> Lan oğlum ben nasıl yaşadım diyecektim. <laughs> Demeye yer kalmadan direkt enseme vurdular ya. 548. Abi cana yatırım yapsaydık var ya muazzam bir şey çıkarabilirdik kardeşlerim. %548 damage. Yani güzeldi. Aslında güzeldi de yapacak bir şey yok kardeşlerim. Abi sayısız turum oldu kardeşlerim. Rahat bir 10-15 tur yaptım. Yeter. Daha da fazla dayanamayacağım abi. Çünkü artık konuşacak bir şey bulamıyorum. Her turda sanki yeniden başlıyormuş gibi konuş konuş. Artık benim de kelime bitti. Bu yüzden burada yavaştan videomuzu sonlandıralım. Sizin de vermek istediğiniz taktikler veya deste önerileri varsa kardeşlerim yorumlar kısmına mitirlerinizi kesinlikle böyle fikirlerinizi bırakmayı unutmayın. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak verilen izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.